Değerli arkadaşlar merhabalar, iyi akşamlar diliyorum herkese. <clears throat> Evet sevgili dostlar, Dolar T L'deki şok yükseliş devam ediyor. E, Dolar T L e, tarihi zirvesi olan yedi yirmi bir seviyesine e, bir adım daha yaklaşmış durumda. Hemen hemen şu anda görmekte olduğunuz gibi yedi on dokuz yetmiş, yedi yirmi seviyesinden e, işlem görmekte uluslararası piyasalar itibariyle. Evet kıymetli arkadaşlar, bir yandan Dolar T L'nin son iki gün içerisinde yaşamış olduğu önemli atak, diğer yandan da iç piyasamızda B D D K tarafından alınan bazı kararlar ve diğer yandan bugün Sayın Berat Albayrak'ın yabancı yatırımcılarla yapmış olduğu bir telekonferans görüşmesi vardı. Bunlar üzerinde durmaya çalışacağız ve bundan sonraki akıbetin ne olabileceği hususunu birlikte değerlendirmeye çalışacağız. Arkadaşlar sizlere dün aktarmış olduğum analizimde aslında dolar T L ile ilgili olarak önümüzdeki süreçte nasıl bir e, gelişimin, nasıl bir teknik gelişimin olabileceğini, swap anlaşması olursa ne olur, olmazsa ne olur noktasındaki görüşlerimi bildirmiştim. Bu konuların çok ayrıntılarına girmeyeceğim. Sadece bugüne özgü bazı gelişmeleri sizlerle paylaşacağım. Değerli dostlar, öncelikle dün gece itibariyle B D D K tarafından alınan bir karar vardı. E, malumunuz dolar T L'yi yedi on seviyesine doğru hızlı bir şekilde, e, daha doğrusu yedi üzerine çıkartan, yedi on seviyesine doğru hızlı bir şekilde hareketlendiren etken iki gün önce B D D K tarafından bankaların swap sınırını yüzde otuz seviyesinden yüzde kırk seviyesine çıkarmış olmasıydı. Bu kararın açıklanmasıyla birlikte dolar hızlı bir şekilde yedi on atağını gerçekleştirmişti. Ve e, dün gece ise B D D K yeni bir karara daha imza attı ve dedi ki bankalara, sizler yurt dışındaki başka bankalarla kendi iştiraklerinizde ve oradaki şubelerinizde artık e, T L konusundaki e, alışverişinizde e, belli bir sınıra tabisiniz ve bu sınır sizin öz sermayenizin yüzde sıfır nokta beş oranıyla sınırlıdır şeklinde bir e, uygulama getirdi. Bu durumdaki amaç neydi arkadaşlar? Bu durumdaki amaç malumunuz dolar nasıl yükseliyor, nasıl bu kadar hızlı atak yapıyor? Biraz da bunun üzerinde e, durayım isterseniz bu başlık altında. Arkadaşlar dolar yerli yatırımcı tarafından yükseltilmiyor. Yerli yatırımcı zaten iki yüz yirmi milyar dolar civarında bir dolar stoğuna sahip. Yani onun bir şekilde doları yirmi kuruş civarında yukarı atmasını sağlayacak bir gücü neredeyse kalmadı diyebiliriz. Ee, buradaki e, doların yükselmesine etki eden faktör ne olacaktır? Dışarıdaki faktörler olacaktır. Yani yurt dışı yatırımcısı bir şekilde doları yükseltmek noktasında T L'ye ihtiyaç duyuyor. Çünkü T L karşılığında dolar alıyor. Yani onun doları yükseltebilmesi için elinde T L olması, T L karşılığında da dolar alabilmesi lazım. İşte B D D K'nın yapmaya çalıştığı da Türkiye'deki bankalar aracılığıyla yurt dışına T L akışını engellemek. Bunun için bir sınırlama getirdi ve yabancılar T L bulamazlarsa bir şekilde e, dolara tekrardan erişim sağlayabilmek noktasında satış yaparlar ve dolar da düşer şeklinde bir hesap içerisinde bulunuyor. Ancak yapılan bu hesaplar maalesef ki Sayın Berat Albayrak'ın da e, her ne kadar sıklıkla elimizde e, Dolar T L'yi dizginleyecek veyahut da bir kur şoku boyutunda bir şeylerin olmasını engelleyecek birçok silahımız bulunuyor. Her ne kadar bu şu anda dolar Türkiye'de hareketli olsa ve bu ekonomimize zarar veriyor olsa bile yine de dünya genelinde dolarda bir değerlenme, küresel piyasalarda dolara karşı bir yönelim var demek suretiyle içinde bulunduğumuz tabloyu açıklıyor olsa da şu ana kadar arkadaşlar atılmış olan adımların, bulunan çözümlerin hiçbirisinin bir işe yaramadığına tanık olmuş durumdayız. yedi seviyesinin üzerine çıkılmaması adına son derece önemli fonlamalar yapıldığını, kamu bankaları aracılığıyla çok ciddi satışlar yapıldığını sizlere son analizlerimde uzun uzun anlattım. Ama bütün bunlara rağmen yine alınan ekstra kararlara, sınırlamalara rağmen, engellemelere rağmen yine biz dolar T L'yi yedi yirmi sınırına ulaşmış bir vaziyette an itibarıyla görmekteyiz. Evet kıymetli arkadaşlar, B D D K'nın bu adımının ardından bugün Sayın Albayrak'ın bir görüşmesi olduğunu ifade etmiştim. Şimdi öncelikle bu yabancı yatırımcılarla yapılan görüşme Fitch'in moderatörlüğünde gerçekleştirilen bir görüşmeydi ve bu görüşme basına kapalı yapıldı. Şimdi bu görüşmenin basına kapalı olması bana birazcık manidar geldi. Ama acaba yabancı yatırımcılara bilmediğimiz, bizlerin bizlere açıklanması istenilmeyen bir takım tavizler mi verilecekti de e, böyle bir e, gizli bir toplantı yapıldı bilmiyorum. Ancak bu toplantı sonrasında Sayın Albayrak'ın yapmış olduğu açıklamalar genelinde bildiğimiz e, tonlamalarda efendim ülke ekonomisinde bir sıkıntı yoktur, küresel bir kriz yaşanmakta, ülkemiz bu durumu atlatmaya e, muktedir güçtedir, Merkez Bankası'nın rezervlerinde herhangi bir sorun bulunmamaktadır, yeterli rez- rezervimiz vardır şeklindeki açıklamaların ardından e, kendileri swap konusuyla ilgili olarak birçok ülke ile swap anlaşması yapmak adına görüşmeler içerisinde olduklarını ve birden çok ülkeyle de bu anlaşmayı yapabileceklerini ifade etti. Yani tek bir ülkeyle değil de üç beş ülkeyle de swap anlaşması yapabiliriz. Bu anlaşmalar sonuçlandığı zaman bunları biz kamuoyuna duyuracağız ifadesini kullandı. Ancak özellikle G yirmi ülkeleriyle yakın temas içerisinde olduklarını, bu ülkelerle de aralarındaki e, ticaret anlaşmalarına son derece sadık kalındığını ve G yirmi ülkeleriyle, e, G yirmi ile e, bir swap anlaşması yapılabilmesi konusunda ise son derece umutlu olduğunu ifade etti. Tabii ki tüm bu ifadelere rağmen dolar T L'nin ateşinde herhangi bir düşüş olmadı. Demek ki piyasa bu açıklamaları pek de yeterli veya inandırıcı bulmadı diyelim. Somut adım bekliyor piyasa. Yani şu ülkeyle şu oranda, şu meblağda, şu e, koşullar altında bir swap anlaşması yaptık şeklinde net ve de kesin bir açıklama ve bu açıklamanın da teyidini bekliyor diyebiliriz piyasa için. Artık söylemlerle, soyut ifadelerle herhangi bir e, sonuca gitmek istemediğini görmüş bulunuyoruz. Evet değerli arkadaşlar, bugün iki önemli konu vardı. B D D K'nın dün gece itibariyle aldığı bu önemli karar ve bu kararı mütakip yedi yirmi atağının gelmiş olması ve yine bugünkü e, Sayın Albayrak'ın görüşmeleri ve bu görüşmeleri sonrasında Yapılan açıklamalar ki bu açıklamalarda da swap görüşmelerinin halen devam ettiği hususu bir kere daha vurgulanmış oldu ama somut bir şey yok. Şimdi arkadaşlar genel olarak piyasalara baktığımız zaman ise dünya piyasalarında ons bazında altın fiyatlarının düştüğünü görüyoruz. bin yedi yüz dolar seviyesinin üzerindeydi ve bin altı yüz seksen bir dolarlara kadar geriledi. Ama Türkiye'de gram altının yukarı yönlü hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Ben sizlere altın konusunda e, son birkaç e, zaman içerisinde yapmış olduğum e, çalışmalarımda e, ons altının düşmesine rağmen Türkiye'de altının yükselebileceğini, çünkü ons altın e, ve e, Türkiye'deki gram altın ilişkisinde dolar faktörünün çok önemli olduğunu ifade etmiştim. Bunun hesaplama formülünü de sizlere vermiştim zaten. Dolayısıyla altın fiyatları şu an Türkiye'deki doların yüksekliği sebebiyle ons altın bazındaki gerilemeyi önemsemiyor. Pardon. Brent petrolün otuz bir dolar seviyelerine doğru ulaşması, ardından tekrardan otuz doların aşağısına indiğini görüyoruz. Artık yavaş yavaş e, dünyadaki e, piyasalarda e, fabrikaların çalışacak olması, uçakların yavaş yavaş e, kalkacak olması gibi gibi faktörler sebebiyle petrole yönelik olarak bir talep söz konusu oldu. Bu da bir de Trump'ın bu konuda bir açıklaması vardı petrol fiyatlarını destekleyici yönde. Şimdi arkadaşlar doların, dolar T L'nin yurt içinde yükselişini etkileyen faktörlerden bir tanesinin de daima sizlere dolar endeksi olduğunu ifade etmiştim. Dolar endeksi geçtiğimiz bir iki gün içerisinde doksan sekiz, doksan sekizlere kadar gerilemiş olmasına rağmen son iki gündür, bugünü de katarsak son üç gündür yüz seviyesine çok yakın seyrediyordu ve an itibariyle yüz seviyesinin üzerine çıkmış durumda. Dolayısıyla küresel piyasalarda da doları tetikleyen, dolara olan ilgiyi artıran bir takım gelişmeler mevcut olduğu için bu durumda tabii ki iç piyasada dolar T L'nin güçlü kalmasını sağlayan bir diğer etken olarak karşımıza çıkmakta. Arkadaşlar geçtiğimiz bir gün önceki, yani dün akşam bu saatler itibariyle vermiş olduğum analizimde bu noktaları tekrarlamıştım ama aramıza her gün çok sayıda insan katılmakta. Dolayısıyla bu arkadaşlarıma da hoş geldiniz diyorum ve teşekkürler ediyorum beni dinlemeye ve izlemeye değer gördükleri için. Tabii ki uzunca bir zamandan beri takip eden tüm arkadaşlarıma özellikle teşekkür ediyorum. Benim uzun analizlerime tahammül gösterdikleri için. Ee, neyse bu konu artık bir espri konusu haline geldi. Evet arkadaşlar, bu konunun üzerine bir kere daha geçmek istiyorum ve dolar T L'nin yirmi birimlik kanallar dahilinde hareketliliğini devam ettirdiğini, altı sıfır altının açılmasıyla altı yirmi beşe doğru, buradan altı kırk beş, altmış beş, seksen beş, yedi sıfır beş derken en son analizimizde yedi sıfır beşin üzerine son iki gündür çıkmış bulunuyoruz. Çünkü son iki gündür yedi sıfır beş üzerinde kapanışlar gerçekleşiyor. Bu durumda yedi sıfır beş destek olmak koşul ve şartıyla yeni bir yirmi birimlik kanal açılmıştır.
yedi sıfır beşin üzerine yirmi birim koyduğumuz zaman karşımıza çıkan değer yedi yirmi beş. Şurada gördüğünüz arkadaşlar kırmızı kanalımız. Yani arkadaşlar şu ana kadar hep yirmi birimlik kanallarla hareket edilmiş. Dolayısıyla bir üst dirence doğru atak olmuş. Burası geçildikten sonra destek konumuna getirilmiş ve böylelikle yedi yirmi beşe kadar gelinmiş. Şu an itibariyle yedi sıfır beş yedi yirmi beş kanalı içerisindeyiz. Bu kanalın içine girmiş bulunuyoruz. O halde desteğimiz neresi? yedi sıfır beş. Direncimiz neresi? Bu kanal hesaplamasına göre yedi yirmi beş. O halde değerli arkadaşlar yedi yirmi beş kanalına dikkat etmeli veya yedi yirmi beş direncine dikkat etmeli. Bu analiz yönteminde yedi yirmi beş kritik bir nokta olarak karşımıza çıkıyor. Aynı mantıkla yedi yirmi beş de geçilir. Bu seviyede destek konumuna gelecek olur ise, bunun üzerinde bir iki günlük kapanış görecek olur isek bu kez yedi yirmi beş yedi kırk beş bandından söz eder duruma geleceğiz. Şimdi arkadaşlar bu grafiğimden uzaklaşmak suretiyle başka bir grafiğe yönelmek istiyorum. Bu ise arkadaşlar size yine dün bu grafikte de ilgili bir paylaşımda bulunmuştum. Demiştim ki yedi yirminin üzerinde net bir kapanış olur ve tarihi zirve aşılmış geçilmiştir şeklinde bir yaklaşım söz konusu olur ise bu durumda e, dolar T L'nin uzun vade, orta uzun vade adına ulaşabileceği teknik hedef, altını özellikle çiziyorum arkadaşlar. Bu benim bir tahminim değildir veya öngörüm değildir. Sadece teknik bir hedef olarak ifade ediyorum. Fibonacci impuls kriterlerine göre yapılan bir çizim bize bu seviyeyi vermekte. Diyor ki sekiz otuz seviyesi, sekiz yirmi sekiz, sekiz yirmi dokuz seviyesine kadar bir yükseliş potansiyeli, marjı oluşmuştur ifadesini kullanıyor. Elbette ki buraya soluksuz gidecektir şeklinde bir düşünce içerisinde olmak veya bu beklentiyle bugün gidip dolar almak son derece hatalıdır. Zira bu seviyeye de elbette ki belli dirençlerde zorlanacaktır, belli bir konsolidasyon süresi yaşayacaktır vesaire vesaire. Ama orta uzun vade adına bu dolar nereye kadar çıkabilir sorumuzun yanıtını bize teknik kriterler Fibonacci impuls kriteri sekiz yirmi sekiz sekiz yirmi dokuz olarak vermekte. Zira arkadaşlar ben bu çizimi Ee, şuradaki başlangıç noktamız olarak beş on altılar on üçlerde yaşanmış olan yedi yirmilerden gelen geri çekilmeyi referans aldım. altı yirmi dört seviyesini tepe olarak kabul ettim ve sonrasından oluşan geri çekilmeyi, yani beş kırk dörde doğru yaşanan geri çekilmeyi referans kabul etmek kaydıyla bu üç noktanın, yani yükseliş ve yükseliş ardından gelen düzeltme, bu kriterler harmanlanmak suretiyle ortaya çıkan bir çalışmadır. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an çok kritik bir direnç noktasını tespit etmiş durumda günler öncesinden. Yani bu teknik arkadaşlar bize şu tarihler itibariyle e, bu seviyenin direnç özelliğine haiz olduğunu yedi yirmi tepesini biliyor olmasak bile bize söylemiş durumda. Yani değerli dostlar yüzde altmış bir nokta sekiz seviyesi diyor ki yedi yirmi kırk dokuz seviyesi de bir dirençtir. Dolayısıyla bu dirence dikkat edilmeli ifadesini çıkarabiliriz veya yorumunu çıkarabiliriz buradan. Dediğim gibi arkadaşlar bu direncin aşılmasını mütakip artık burası bir destek olursa, yedi yirmi destek olursa bir sonraki hedef olarak sekiz yirmi sekiz yirmi dokuz seviyesi gündemde olacaktır. Ancak önemli olan yedi yirminin üzerine çıkılması, sıçrama yapılması değil, bu seviye üzerinde kalıcı olunmasıdır. Bu çok önemli bir kriter değerli dostlar. Şimdi arkadaşlar dünkü analizimde yine bir hususa daha değinmiştim. Demiştim ki yedi on altı seviyesi, yedi on altı elli seviyesi önemli bir seviyedir, önemli bir eşiktir dedim. Zira şahsi düşüncem itibariyle, dün geceye döndüm arkadaşlar, dün geceki analizimden bir alıntı yaptım. Şahsi düşüncem itibariyle yedi ona, yedi yirmiye doğru bir yönelim içerisinde bulunuyoruz ama sanki yedi yirmi çok ama çok kolay bir şekilde aşılacak bir dirençmiş imajı verilmek suretiyle E, alımların hız kazanmasını sağlamak, bir şekilde yeni alıcılar çekmek noktasında bir tuzak kurulabilir. Böyle bir strateji izlenebilir büyük oyuncular tarafından. Böyle bir durum söz konusu olursa da yedi on altı elli genellikle pivot sistem verilerimizin üçüncü direnç ve destek noktaları çok kritik dönüş noktalarıdır. yedi on altı elli üç seviyesi, yedi on beş, yedi on altı bu civarlardan bir dönüş yaşanabilir, dikkatli olunmalı ifadesini kullanmıştım. Zira e, dün gece gelen bu B D D K ile B D D K'nın yeni kararı ve bugün işte e, saat on altı itibarıyla Sayın Albayrak'ın yapacağı toplantı ile ilgili bir takım spekülasyonlar, şunlar bunlar derken dolar T L'nin ateşinin sıcak kalmasına sebebiyet verdi ve yedi on altı elli üç seviyesinden bir dönüş olmayarak yedi yirmi sınırına dayanmış bulunuyoruz. Bu gibi durumlarda arkadaşlar ne yapmak icap ediyor? Haftalık sınırları aştıysak, haftalık destek veya direnç e, e, sınırlarını veya pivot değerlerini aştıysak bu kez bir sonraki periyodumuz aylık periyot olacaktır. O halde biz zaten ben sizlere Mayıs ayının başında veya Nisan ayının son gününde, her ayın son günü veya ilk gününde mutlak surette aylık pivot değerlerini de veriyorum. Bu ay neler olabilir bilgisini sizlere aktarabilmek bakımından. Mayıs ayında dolar ne olabilir şeklinde e, ki bir başlıkla e, vermiş olduğum analizimde de aynı ifadeleri kullandığım üzere altı doksan seviyesi dolar T L için bir denge noktasıdır. Bu seviyenin üzerinde kalındıkça Mayıs ayı içerisinde yedi on dokuz yetmiş, yetmiş üç seviyesi e, görülebilecek teknik bir hedeftir ifadesini kullandım. Biz zira şu an itibariyle arkadaşlar en yüksek değer olarak yedi on dokuz doksan beş değerini görmüş durumdayız. Yani yedi on dokuz yetmiş üç birinci pivot direncine ulaşılmış durumda. Bu seviyenin üzerinde kalınır ve bu seviyenin üzerinde kapanışlar yapmaya başlayacak olur isek bir sonraki hedefimiz arkadaşlar yedi otuz bir on beş olacaktır. Dolayısıyla yedi on dokuz yetmiş üçün veya yedi yirminin üzerine çıkılır ve burası en az bir altı yedi saat bir destek konumunda kalır. Hele hele bunun üzerinde yedi yirmi üzerinde iki adet net kapanış görebilirsek normal koşullar altında yedi otuz bir on beş seviyesine kadar devam edilecek olan bir yükselişin önü açılmıştır diyebiliriz. Zira yükselişler son günlerde, son iki üç gündür özellikle şok e, tarzındaki önemli ataklarla gerçekleştiği için bu yedi otuz bir seviyesinin yarın görülme ihtimali de olabilir. Çünkü hareketler çok sert gelişmekte veya şöyle bir ifade kullanırsam daha doğru olacaktır.
Net ve kesin bir şekilde bir swap anlaşması yapıldığına dair bir izahat, piyasayı tatmin edici bir açıklama gelmez ise bu durumda yedi on dokuz yetmiş üçten yedi yirmiden bir dönüş olmayabilir. Bunun da üzerine çıkmak isteyen bir kur seyri söz konusu olabilir. Ama burada çok önemli bir kriter var arkadaşlar. Doların o seviyelere ulaşabilmesi için, yedi yirmiyi aşabilmesi, yedi otuzlara ulaşabilmesi için yabancının elinde T L olması veya yabancının T L'ye erişebiliyor olması lazım. Bakınız burası çok ama çok önemli. Dolar T L kendi kendine yükselmiyor. Bunu yükselten bir güç var ise bu gücün de kullanması gereken bir araç vardır. Bu araç nedir? T L'dir. Hani diyorsunuz ya swap anlaşması yapsak ne olacak, yabancı T L'yi ne yapsın diye. İşte yabancı T L'yi bir manada bize karşı silah olarak da kullanabiliyor. Ama biz o cephaneyi karşıya vermek zorundayız. Çünkü bizim de dolara ihtiyacımız var. Onun T L'ye ihtiyacı olabiliyor belirttiğim sebeplerle. Ha o T L'yi yeri gelir doları yükseltmek bazında, yeri gelir doları düşürmek bazında da e, short dediğimiz sistemlerle de kullanabilir. Onun elindeki enstrümanlar veyahut da işlem yapma mantığı biraz daha farklıdır. Ama bizim dolara mahkumiyetimiz veya dolara olan ihtiyacımız çok daha e, malum sebeplere dayanmakta. Sizler bunu çok iyi biliyorsunuz. Peki arkadaşlar yedi otuz birde aşılacak olur ise, bu kur şoku bir çözüm bulunamaksızın devam edecek olur ise Mayıs ayı için arkadaşlar bakınız bu bir aylık grafiktir ve Mayıs ayı kriterlerini önemser. Mayıs ayı için yedi altmış bir kırk altı seviyesi teknik bir hedef olarak görülüyor. Tekrar tekrar ifade ediyorum. Bunlar benim beklentim değil, benim öngörüm değil. Sadece pivot sistem tekniğinin geçtiğimiz ayın hesaplarını dikkate almak kaydıyla, geçtiğimiz aydaki seyri dikkate almak kaydıyla, e, kaydıyla dolar T L'nin içinde bulunduğu görünümü, teknik yapıyı harmanlıyor ve diyor ki önümüzdeki bir aylık süre içerisinde veya önümüzdeki bir haftalık süre içerisinde hangi periyot için bakıyorsak şunlar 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 olabilir, bu noktalara dikkat et diyor bize. Evet değerli arkadaşlar, şayet çok çok olumlu bir anlaşma, çok olumlu bir durum söz konusu olur ise bu durumda altı doksana kadar geri çekilme ihtimalinden bahsediyoruz. Pivot sistem verilerine göre altı doksanın da kırılması durumunda altı yetmiş sekiz altı seksene kadar geri çekilme olasılığı teknik manada mümkün olabilirmiş. Evet kıymetli arkadaşlar, dolar T L ile ilgili olarak teknik rakamlarımız bunlardan ibaret durumda. Ben sizlere dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Zira geçtiğimiz dönemlerde çok ciddi bir dolarize veya dolar, dolar zede arkadaşımız oluştu. Bu yükselişin ila nihayet böyle devam edeceği, bu hızla her gün üzerine üç beş üç beş koya koya çok hızlı bir şekilde gideceği düşüncesiyle olmadık seviyelerden dolar alımı yapan arkadaşlarımız oldu. Dolayısıyla arkadaşlar temkinli olmak gerekiyor.
Bu seviyelerden dolar alınır mı? Ben şahsım adına bu seviyelerden dolar almam. Ama ben sizleri bilemem tabii ki. Herkesin risk, risk iştahı, beklentisi başkadır. Ben derim ki dolar işte yedi elli yedi altmışlara kadar bu, bu ay içerisinde teknik olarak yükselme ihtimali vardır diye e, konuya teknik bir bakış açısıyla yaklaşım gösteririm. Ama sizler dersiniz ki hayır arkadaş, bu gidişte dolar üç güne kalmaz sekiz olur diyebilirsiniz. Bu tamamıyla sizlerin algınız ve beklentinizle alakalıdır. Ama ben sadece şuna üzülürüm kıymetli dostlar. Çok yüksek seviyelerden yapılmış olan alımlar sonrasında e, piyasalarda iki çarpı ikinin dört etmediği kuralını dikkate almaksızın şu veya bu sebepten dolayı havanın farklı yönlere dönebileceğini, bakınız Türkiye ekonomisinin düzelmesi şu an için çok zor. Ee, Türkiye'de yeni kaynakların bulunması çok zor. Mevcut yönetimin bir şekilde bir sihirli sopayla bu olayı üç beş gün içinde düzeltebilmesi çok zor. Atılan yanlış adımlar hala devam ediyor gibi gibi. Fakat bütün bunlara rağmen biz geçtiğimiz dönemi de hatırlayalım arkadaşlar. Geçtiğimiz dönemde de ülkenin ekonomisinde hiçbir iyiye gidiş olmadığı halde, hatta ve hatta katmer katmer daha da kötüye gittiğimiz halde biz dolar T L'yi asla olmaz dediğimiz beş on üçlere kadar gerilemiş durumda gördük. Ha tekrar bu seviyelere geri döner miyiz? Neredeyse mümkün değil diyeceğimiz bir noktaya gelmiş durumdayız. Hele hele bu koronavirüs dediğimiz kavramın bütün dünyayı kasıp kavurduğu bir süreçte. Fakat şunu da unutmamak gerekiyor ki yüksek kur özellikle ve özellikle resesyona girmek üzere olan, hatta girmiş olan, girmek üzere ifadesi bile yetersiz kalacaktır. Girmiş olan Avrupa ekonomisinin de yerle yeksan olması anlamına gelecektir. Çünkü Avrupa Türkiye'ye muhtaçtır. Ürettiği malların önemli bir bölümünü Türkiye pazarına satıyor. Ha, Euro'nun on lira olduğu, on iki lira olduğu bir süreçte kim gidecek de Avrupa'dan aramalı, ithalat, o bu şu gibi bir şeylerle e, ticaret yapabilecek ve o yüksek kurlardan getirdiği malı Türkiye'de kime satabilecek? Bir de konuya bu cepheden bakmak lazım. Kurların çok yükseliyor olması özellikle ticaret yaptığımız ülkeler adına da bana kalırsa bir avantaj değil. Çünkü onlar için de biz iyi bir pazar durumundayız. Biz daha çok onlardan mal alıyoruz. Yani ithalat yapıyoruz ama bizim ihracatımız gördüğünüz gibi dış açığımızı karşılamıyor. Dolara olan ihtiyacımıza bir çözüm, bir çare olamıyor. Arkadaşlar bir de sizlerle şey paylaşmak istiyorum. E, aracı kurumların V I O P cephesinde neler yaptıklarını. Bugün itibariyle arkadaşlar bu sol taraftaki e, tablom Mayıs kontratları itibariyle V I O P kontratlarını e, ifade ediyor. Sağ taraftaki ise Haziran kontratlarını göstermekte. V I O P mekanizmasında aylara göre farklı kontratlar ve farklı fiyatlar oluşmakta. Arkadaşlar Mayıs kontratları itibariyle bugün Deniz Yatırım on üç bin altı yüz kontrat civarında long işlemi yapmış. Yani long işlemi demek doların yükseleceği yönünde işlem yapmış demektir. Yapı Kredi Yatırım sekiz bin iki yüz kırk altı kontratlık bir long işlemi yapmış. Bu da benzer şekilde e, piyasanın dolardaki yükselişin devam edeceği yönünde bir kanaatle işlem yapmış. Ama bunun karşısında Akbank'ın on yedi bin beş yüz kontrat short işlem yaptığını, yani doların daha yükselmeyeceğini, düşebileceği yönünde bir beklentisinin olduğunu ifade etmiş. Diğer kurumlarda aşağıda sıralanmış durumda. Haziran vadeyi önemsiyorum arkadaşlar. Haziran vadeyi Neden önemsiyorum? Çünkü Haziran vadede dün sizlere aktarmış olduğum analizimde demiştim ki Credit Suisse özellikle e, yüklü miktarlarda long pozisyon taşıyor ve long pozisyonunu da artırmaya çalışıyor ifadesini kullanmıştım. Acaba Haziran vade için özellikle bildiği bir şey mi var? Neden Haziran vadede bu kadar pozisyon alıyor şeklinde bir muhakeme yapmaya çalışmıştım. Bu açıdan Haziran vadeli dikkate almak durumundayız. Haziran vade itibariyle arkadaşlar bugün yine Deniz Yatırım'ın Haziran vadeden de önemli alımlar yaptığını görmüşüz. İş Yatırım'ın on bin kontrat civarında alım yaptığını, Yapı Kredi Yatırım'ın da altı bin sekiz yüz yetmiş dört kontrat civarında alım yaptığını görüyoruz. Zira Haziran vadede sanki işlemler biraz daha yoğun geçmeye başlamış gibi. Peki Haziran vadede özellikle kümülatif pozisyona baktığımız zaman, yani tüm kurumların elindeki miktarları dikkate aldığımız zaman şurada Yapı Kredi Yatırım'ın yüz on sekiz bin kontrat civarında önemli bir oranda long pozisyon taşıdığını ve ortalama maliyetinin yedi sıfır beş olduğunu görmekteyiz. İşte Credit Suisse demiştim arkadaşlar. Credit Suisse'in de elinde kırk üç bin kontrat Haziran vadeye yönelik pozisyon bulunuyor. Tacirlerin yirmi sekiz bin kontrat. Ama Garanti Bankası'nın yüz yirmi üç bin kontrat short pozisyonu bulunuyor. Yani düşme yönünde pozisyonu var. Akbank'ın da kırk sekiz bin üç yüz kontrat civarında elinde short pozisyonu bulunuyormuş. Değerli arkadaşlar, bu bilgileri takip ederek de belli fikirler yürütebilirsiniz. Bu bilgiler de bizlere bir takım ipuçları verebilmekte. Bu arada kıymetli dostlar, ben sizlere bu pivot verileriyle ilgili olarak gerek haftalık analizlerimde gerekse günlük analizlerimde mutlaka bilgi veriyorum ama bundan sonra borsa pivot nokta com isimli bu sitemizde şurada görmekte olduğunuz gibi gerek endeks gerekse V I O P endeks kontratlarının hem günlük hem haftalık hem aylık pivot değerleri, destek ve direnç değerleri her akşam e, saat yirmi üçten sonra güncellenmekte. Sitenin e, benden talebi ve sizlerin de bu konudaki yoğun talebinizi kırmamak adına bundan sonra arkadaşlar dolar T L ve altınla ilgili olarak da günlük, haftalık ve de aylık e, destek ve direnç değerleri, pivot değerleri gece yirmi üçten sonra. Neden yirmi üçten sonra arkadaşlar? Malumunuz e, V I O P akşam seansı dediğimiz bir kavram var. Artı gece yirmi dört itibariyle e, doların uluslararası piyasalardaki kapanışı söz konusu oluyor. Bu açıdan arkadaşlar o saatte bu siteyi güncelleyebiliyorlar. Altın ve dolar konusunda ilgilenmekte olan arkadaşlarım bu sitenin ilgili bölümünden de bu konuyu rahatlıkla e, takip edebilecekler. Artı hisselerin günlük ve haftalık pivot değerleri ve günlük para giriş ve çıkış değerlerini ise yine ilgili linklerden görebileceksiniz. Bu site arkadaşlar kısa bir süre daha ücretsiz kalmaya devam edecek ama zannediyorum e, kısa bir zaman sonra e, ücretli formatına, eskiden olduğu gibi ücretli formatına döneceğini bildirdi yöneticilerim. Peki arkadaşlar, dolar T L hakkında bugün itibariyle söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Ee, umuyorum ki e, herkesin sağlığı yerindedir ve şu koronavirüs günlerini bir gün önce, bir, bir, bir an önce atlatmak suretiyle keyifli ve huzurlu bir yaşam ve e, şu evlerde sıkıldığımız süreçten de kurtulmuş oluruz. Hoşça kalınız, selamlar ve saygılarımla.